Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Civan. Bugün sizlerle birlikte çok hızlı oldu şeyim ya konuşmam. Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle birlikte Laç oynayacağız. Laç Los Angeles Crimes'te nasıl arkadaşınızla oynarsınız? Herkes çekiyor. Ben de çekeyim derim. Hmm, İlk olarak ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan burada bağlantılardan Wi-Fi'ye tıklıyorsunuz. Wi-Fi'de de e, bir daha Türk Telekom, hayır Türk Telekom değil de şey adı neydi? Siz bağlantınıza tıklayın. Bağlantınıza tıkladığınızda aşağıda yok, bu değil, yanlış şey ya. Aman yazmayayım bir şey. Neyse boş ver. Buradan şey yapıyoruz. Türk Telekom, ben hala bir şey bağlantı kuruldu diyor. Siz onu boş verin. Böyle Wi-Fi'ye girip buradan kapattım bunu mesela. Hiçbir şey yok. Wi-Fi'yi açın. A ekle dedi. Boş verin siz bunu. Ben kapatıp açtım. Bakın. Gördüğünüz gibi Türk Telekom diyor. Tıklayın. Ayarlarına girin. E, otomatik yeniden bağla demiyoruz. Burada arkadaşlar e, bir dakika, video nerede? Lan video yok be. Şaka yaptım. Video burada tabii ki de. Dedim ki arkadaşlar burada şey Wi-Fi'nize girdiniz. Burada şeye tıklıyorsunuz, ayarlara. Sonra ayarlardan daha fazla gör diyor. Ona tıklayın. V I P ayarları, ay V I P ayarlarını boş ver. Evet. Defol. Ne yapacaksın? Neyse statik. Heh. Boş ver. Arkadaşlar burada I P adresi var. Bunu siz girin. Ben girdim zaten. Kopyaladım. Sonra gelin arkadaşlar. Kardeşiniz, kuzeniniz veya arkadaşınız Los Angeles, Los Angeles Crimes'e girecektir. Burada Los Angeles Crimes Online var. Biz iki bin yirmi ikide çekiyoruz. Yani e, large large diyorum. Los Angeles Crimes Online Android değil, yani Android eskide kalma. Şimdi e, kardeşim bir tane e, kardeşim girecek, oyna diyecek. Bir dakika, gir kardeş.
Ve bu, buradaki kodu yapmanız lazım.
Evet, burada bir kod var. Biz bu kodu yazdık. Siz de o V I P, I P ayar, ayarlarındaki o
Ve Wi-Fi'niz aynı İnternetiniz aynı olması lazım.
Evet, internetiniz aynı olması lazım.
Oyuna girdim.
Oyuna girecek birisi ya da siz girin. Ben bağlan diyeceksiniz. Yükleniyor diyecek. İnternetiniz aynı değilse bu işlem olmaz. Mesela bakın player round oldu.
Sen neredesin?
Ben şimdi araba alacağım arkadaşlar. King alacağım, King. Yani en iyi, en sportif araba. Supra da, Supra, Supra, Supra da çok iyi bir şey. Araba. Ben King'ı da seviyorum, Supra'yı da. Tüm arabaları seviyorum yani. Tofaş da güzel aslında. Tofaş da klasik bir araba. Ben çok çok ama çok böyle ışıklı oyunları sevmem. Böyle klasik bugünkü gibi çok ışıklı oyunları sevmem. Aa, yine bizim kardeşimiz de burada. Ya <laughs> ya çekilsene, ezdim seni ya. Neyse boş ver. Ezeyim hatta. Nerede doğdun?
Şeyde dolu turuncu kısım.
Ya bir kere de bir kere de ölmesen şaşacağım burada be.
<laughs>
Neyse yolda bekle.
Abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu sen misin? Bu değilsin, busun. Haydi atla götüreceğim seni bir yere.
Neredesin lan? Vurma bak. Böyle buluşabiliyoruz.
Tamam, gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle buluşabilirsiniz.
Evet, aha burada kardeşim ama Allah ne yapıyorum be, telefona bakıyor. Ben böyle yapacağım.
Lan dur, frenle.
Bak Allah'ım ya Rabbim, ben sen de bir kere ölme ha. Nerede doğdun şimdi de? Bravo sana.
Yakınlardayım ya. Uzakta değilim.
Turuncu bina mı? Tuğladan yapılan bina mı?
Yo.
Hastane mi?
Hayır.
Nere o zaman?
Bina turuncu.
Turuncu tuğla yeri. Sesin ha o beni ne? Beni nasıl gördün be? Sen gördün beni. Aa, buradasın. Arkadaşlar öldürdü beni. Hmm, silahla öldürdü. Ya of ya, hastanede doğduğuma pişman oldum.
Ama buradasın. Ateş et de gösterelim arkadaşlara.
Evet bakın.
Hatta ben dans da edeyim.
Kardeşim dans etsin. Ben de burada oturayım. Neyse kalk kalk. Bakın arkadaşlar teslim olduk. Bir de şöyle teslim olduk. Bir de oturma şeyi yaptığımızda hayır beni öldürme.
Evet arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bak bana bakın oyunda. Dur bana. Evet, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Tabii ki de like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay yok. Birazcık daha oynayalım.
<laughs> Kaçalım arkadaşlar. Aman arkamızdan önümüzden bir yerde doğar. Kız. Bu saatte bağırılır mı be? Ödüm ko. Ya bu çok şey ya. Ben bunu öldürürüm yalnız. Arkadaş sen misin onu? Sen arkamdasın. Neredesin sen? Heh, buradasın. Arkadaşlar burada kapı açılıyor ama burada mod mudur? Bir kod var. O kodu girdiğinizde böyle bir şey oluyor.
Şimdi ben
Arkadaşlar şimdi arabaları doktor yapacağız, polis yapacağız. Sonra da bay bay diyeceğiz.
Sonra da Berken kalkacak, o döktüğü kağıtları toplayacak.
Ya bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim.
Değil mi Berkiş'te?
Evet.
Bir dakika bekleyin, videoyu bir durdurayım. Neyse arkadaşlar. Hmm.
Can dökmesin sakın Cihan. Sonra devamlı konuşur.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Gamer sularımızı içtik. Biraz susamıştık o yüzden. Bu ne yapıyor burada? Bana vur. E sen çok oldun ama be. Hadi kendimizi öldürmeyeceğiz. Bir tane araba alacağız.
Ben on dakika bir polis arabası alayım ya.
Arkadaşlar bakın burada diyor ki player give play, player give player polis ee, şey police rules. Yani onu yazdığınızda polis arabası gelmedi değil mi?
Gelmedi, evet.
O yüzden bu arabayı Allah dur dur dur. O değil ne?
Pişman oldum.
Kırpayı kurtuldu adam var ya. Adam ölmüş be. Baksanıza pıs oldu. Kaçayım ben. Belki olmaz. O bak olmadı. Haydi bir tane yarış yapalım ve video bitsin değil mi?
Hı hı. Aynı bu arada Supra.
Evet, Supralar aynı. Bir dakika gamer sularımızı içelim. Sen de iç.
Tamam. Cheers. Hı hı.
İçtik. Gel. Arkadaşlar yarış yapacağız. Tamam mı?
Hı.
üç, iki, bir. Bay bay. Bak yoldan ayrılırsan, o çizgiyi geçersen faul olur, ben kazanacağım. Birazcık kaydırma oldu ona. Ondan bir şey olmaz. Aman çarpma.
üç. Arkadaşlar bir şey yapacağım. üç, iki, bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Bundan dur dur, gel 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 gel. Atla atla atla. Arkadaşlar Allah. Gel arkadaşlar, bugün sizlere bir şey göstereceğim. Artık tüm video sonlarında bunu yapacağım. Minecraft olsun, şey olsun, her videomda bunu yapacağım. Ee, bana bir bakın. üç, iki, bir. Bombalama! Ve bombalama yapacağız arkadaşlar. Bombalama. Ve bye. Bye.